Hemen ikinci sorumuza geçelim. Kopyalayalım. Yorum olarak yazalım. 10 puan değerinde bir soru. Verilen n tane sayının toplamını hesaplayınız. Şimdi bu soruda şöyle bir mantık yürütebiliriz arkadaşlar. Mesela kullanıcıya diyeceğiz ki sayı gir. Adam gelecek, bir tane sayı girecek. Sonra bu girilen sayıyı toplam değişkenine atayacağız. Çünkü toplama hesaplamaya çalışıyoruz ya. Sonra sayı girdikten sonra adama tekrar soracağız. Tekrar sayı girmek istiyor musun? Adam evet derse tekrar diyeceğiz sayı gir. Sonra bir daha diyecek sayı eklemek istiyor musunuz? Evet, hayır, evet, hayır. Adam hayır dediği anda döngümüzden çıkacak ve şu ana kadar, o ana kadar toplanılan sayıları hesaplayıp bize gösterecek. Şimdi bunun için do while döngüsü en mantıklı döngü diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü do while'da istisnasız her türlü bir kere işletiliyordu döngü. Şu şekildeydi. Şimdi bir tane şey yapalım. Ne diyelim? Kullanıcıdan alacağımız sayı int sayı olsun. Bir tane toplam değişkeni tanımlayalım. Başlangıç değerini 0 dedik. Bir tane de hani evet hayır diye seçsin diye char ne diyelim buna? Char i diyelim. Şimdi gelelim şöyle. Diyelim ki cout bir sayı giriniz. Sayıya atayalım bunu. Tabi daha sonra hemen toplatalım. Aynı şekilde şöyle de yapabilirdik. Ardından adam gelecek, sayı girecek. Ardından adama soracak. Sayı eklemeye devam etmek istiyor musun? Cout sayı eklemeye devam etmek istiyor musun? Parantez içinde de bilgilendirsin. Evet veya hayır. Hani bir tanesini seç gibisinden. Bunu da i ile alacağız karakter. Daha sonra while'ımızın içine geleceğiz. Diyeceğiz ki i eşitse, tabi tırnaklar içinde karakter olduğu için küçük e'ye veya hani adam büyük e de girebilir, küçük e de. İkisi de bizim için aynı anlamı taşıyor. İ eşittir büyük e'lerden biri sağlandığı sürece sürekli do döngüsünün başına gel. Sürekli tekrar et. Adam hayır deyince programdan çıksın ve bize girilen sayıların toplamı Toplamı toplam desin ve end line'ı bitirsin. Bir çalıştıralım. Bir sayı giriniz diyor. Bir girdik. Sayı eklemeye devam etmek istiyor musunuz? Hayır'a bastım. Girilen sayıların toplamı 1 dedi. Devam etmek için bir tuşa bastığım anda program kapanacak. Şimdi niye böyle bir şey yaptı? Satır satır anlatalım. Önce program geldi. Char i'yi gördü. Do döngüsüne geldi. Do'yu görür görmez hemen programın içine girdi. Ne dedi? Bir sayı giriniz dedi. Bir tane sayı girdik. Sonra toplama atadı bu sayı değerine. Sonra dedi ki sayı ekleme devam etmek istiyor musunuz? E veya H'den birini seç. Ben H dedim. Yani devam etmek istemediğimi belirttim. O yüzden şu while'in içindeki koşul sağlanmadığı için do while döngüsünü terk etti program. Nereye geldi? Buraya geldi. Girilen sayıların toplamı. Girdiğim sayıyı toplam değişkenine atamıştım şu kısımda. Bu yüzden girilen sayıların toplamı 1 dedi ve programı bitirdi. Şimdi biraz işi uzatalım. Gelelim. Bir sayı giriniz. 1. Sayı eklemeye devam etmek istiyor musunuz? Evet dedim küçük e ile. Bakın do'nun tekrar en başına geldi. Çünkü while'in içindeki şu koşul sağlandı. Bir sayı giriniz. 3 girdim. Sayı eklemeye devam etmek istiyor musunuz? Büyük E gireyim. Yine diyecek bir sayı giriniz. Bir sayı giriniz. 5 girdim. Sayı eklemeye devam etmek istiyor musunuz? Hayır dedim. Ve daha sonra döngüyü terk etti. Girilen sayıların toplamı 1 artı 3 artı 5'ten girilen sayıların toplamı 9 dedi ve programı bitirdi. Gördüğünüz gibi do while ile ilgili çözülebilecek en temel örneklerden bir tanesi arkadaşlar. Bu sorumuz da bu kadardı. Şurayı sileyim. Şöyle kopyalayalım şurayı. Kaydetmek istiyor musunuz? Evet dedim. New Project. Geldik soru 3'ümüze. Şöyle yapıştıralım.